Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda Benexol B on iki tablet hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan tüm soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup, videomu beğenip ve sosyal medyada paylaşırsanız beni kanalımı büyütebilmem adına desteklemiş olursunuz. Şimdiden bunun için her birinize çok teşekkür ederim. Zaman zaman herkes yorgunluktan, halsizlikten, özellikle unutkanlıktan şikayet eder. Bu şikayetlerin ortaya çıkmasındaki en önemli unsur elbette ki vitamin eksikliğidir. Özellikle B vitamininin eksik olması unutkanlık sorununu tetiklemektedir. Vücut bütün öğelerinin eksiksiz olduğu durumlarda sağlıklı çalışan bir mekanizmadır ve B on iki vitamininin eksikliğinde unutkanlık başta olmak üzere pek çok diğer faktörler de ortaya çıkmaktadır. Benexol B on iki nasıl bir ilaçtır ve nedir? Kısaca bunun tanımını yapmak istiyorum. Bu ilacın en önemli özelliği vücutta oluşan ağrıları dindirmesi ve kişinin kendisini daha enerjik hissetmesini sağlamasıdır. Tek bir B vitamini çeşidi almak yerine bu ilaç ile B vitaminleri grup halinde alınabilir. Özellikle unutkanlık sorunu olanlar için tavsiye edilmektedir. İlaç eczanelerden temin edilebilir ve Bayer firması tarafından üretilmektedir. Uzun yıllardır da güvenilir bir biçimde pek çok hastanın e, tedavisinde kullanılan ilaçlardan bir tanesidir. Benexol B on iki hangi durumlarda fayda sağlamaktadır? B vitaminin eksikliğinin yaşandığı durumlarda, alkole bağlı zehirlenmelerde, yorgunluğa bağlı vücutta oluşan ağrılarda, aşırı sinirli olma durumlarında destek tedavi olarak kullanılmaktadır. Kas, eklem ve romatizmal ağrılarda, zona hastalığının tedavisinde, titreme, unutkanlık, halsizlik sorunlarında ve sinir iltihaplanmalarının tedavisinde kullanılan ilaçlardan bir tanesidir. Benexol B on ikinin kullanım şeklinden de bahsetmek istiyorum. Çocuklarda kullanımı on iki yaşından büyük çocuklarda yalnızca kullanılabiliyor. on iki yaş altı çocuklarda kullanımı tavsiye edilmiyor. E, hamile ve emziren kadınlar için mutlaka bir uzman doktor kontrolüne ve fikrine danışılarak kullanılması gerekiyor. E, araç ve makine kullanımı ile alakalı herhangi bir kısıtlama bulunmamakta Benexol B on iki tablet hakkında. E, bu yüzden gönül rahatlığı için de araç kullanan kişiler de kullanabilirler. Günde bir tablet olarak alınmalı. Şayet hekim tarafından başka bir kullanım önerisinde bulunulmadıysa. Günde bir tablete otuz film olacak şekilde, yani ayda bir paket Benexol B on iki kullanımında herhangi bir sakınca bulunmamaktadır.
Ee, Benexol B on ikinin yan etkilerinden de bahsetmek istiyorum. Ee, Benexol B on ikinin faydaları, e, çok olmasına rağmen yan etkileri nadir görülen ilaçlardan birisidir. Nadiren görülen yan etkiler şöyledir. İshal, karın ağrısı, idrarda anormal bir koku artışı, tam tersi kabızlık ya da hazım sorunlarının yaşanması, ciltte kızarıklık, döküntü ve şişme olması, kurdeşen gibi cilt sorunlarının yaşanması, nadir de olsa nefes alıp vermede zorluk, baş ağrısı, baş dönmesi, e, halsizlik veya kanda bulunan folat düzeyinde azalma görülebilir. Bu yan etkiler ilacı kullanmaya başladıktan hemen sonra görülebileceği gibi kullanılması bırakıldığı takdirde de azalabilecek yan etkilerdendir. Benexol B on iki e, fiyatından da bahsetmek istiyorum. Yaklaşık olarak yirmi beş otuz Türk Lirası arasında değişen bir fiyat aralığına sahip ama bildiğiniz üzere ilaç fiyatları döviz kurlarında yaşanan değişikliğe göre de değişiklik göstereceği için bu videoyu izlediğiniz tarihteki, e, fiyatı değişiklik gösterebilir. Bu yüzden en güncel fiyatı yalnızca eczacınızdan öğrenebilirsiniz. E, Benexol B on iki kremi ula-, e, tablete ulaşamadığınız durumlarda muadil olabilecek, yani eşdeğer özelliklere sahip ilaçlardan da bahsetmek istiyorum. E, bunlardan ilki Bemix, bir diğeri Benol tablet, e, bir diğeri Apikopal tablet ya da Bekovital tablet, Benoral, Vitexer şurup veya Nerox B on iki de bu tablete muadil olarak gösterilen, e, ilaçlardan bazılarıdır. E, saklama koşullarından da bahsetmek istiyorum. E, öncelikle internette yapılan, e, sık aramalardan gördüğüm kadarıyla, e, ilaçların kutularının kaybolması halinde son kullanma tarihleri internette araştırılıyor. Fakat internette bulunan herhangi bir ilaç kutusu sizin elinizdeki ilacın paketlendiği tarihle birebir aynı olmayacağı için oradaki son kullanma tarihine bakıp ilaç kullanmak aslında son derece sağlıksız ve tehlikeli. E, bu yüzden ilacınızı bitirinceye kadar kesinlikle dış ambalajını atmamalısınız. Bu hem sizin sağlığınız için hem de sonrasında ilacın lazım olması durumunda kullanacak sizin için veya herhangi bir başkası için oldukça önemlidir. Tıpkı diğer ilaçlarda olduğu gibi serin ve kuru bir yerde muhafaza edilmesi önerilen Benexol B on iki mutlaka güneş almayan, e, bir yerde oda sıcaklığında, yani yirmi beş dereceden, e, yirmi beş derece veya yirmi beş dereceden düşük olan ısılara, e, dayanacaktır. Bu yüzden daha üst üzeri ıs-, ısı durumlarında karşılaştırılmasında fayda bulunmakta. E, Benexol B on iki hakkında birkaç tane soru var internette dolanan. Bunlara da cevap vermek istiyorum. Benexol B on iki kilo aldırır mı?
E, kilo alımı bünyeden bünyeye değişiklik gösterebilir. Genel olarak tableti kullananlar e, kilo aldıklarının aksine kilo verdiklerini beyan etmektedir. Ama belirttiğim gibi kilo alımı bünyeden bünyeye mutlaka değişiklik gösterecektir. E, tableti aç veya tok karnına kullanılması adına herhangi bir ibare bulunmadığı için aç veya tok fark etmeksizin günde bir tablet tüketebilirsiniz. E, yaklaşık olarak e, otuz film tablet olduğu için yaklaşık olarak otuz gün boyunca, yani takriben bir ay kadar bir süre bir Benexol B on iki paketini kullanabilirsiniz. Cilt ve saç üzerindeki faydalarından da bahsetmek istiyorum. Çünkü bu da alınan diğer sorulardan bazıları. B on iki cilt ve saç üzerinde zaten, özür dilerim, B vitamini cilt ve saç üzerinde zaten oldukça faydalı vitaminlerden bir tanesi. Bu yüzden Benexol B on iki de cilt ve saçlar üzerinde oldukça etkilidir. Saçlarda pa- daha parlak ve daha canlı görünme ve cildin ise kendisini yenilemesinde yardımcı olacak bir takviye gıda gibi de düşünebilirsiniz. Benexol B on iki yalnızca oral bir şekilde tüketime uygundur. Bunun dışın, dışındaki tüketimler uygun bulunmamaktadır. Ee, şayet tahlillerinizde B vitamini düşüklüğü çıktıysa halsizlik ve ellerdeki titremeler e, de bunun tetikçisi ise e, bu ilacı kullanabilirsiniz veya doktorunuzdan e, tahlil isteyebilirsiniz. Tahlil sonuçlarınıza göre de kullanabilirsiniz. E, kullanan kişilerin de yorumlarına yer vermek istiyorum bu videoda. E, kullananların yorumları şöyle. Bu hapı kullanmaya başladıktan sonra kendimi daha enerjik hissediyorum. Özellikle yoğun çalıştığım dönemlerde mutlaka e, çekmecemde bulundurup kullanıyorum demiş kullanıcının bir tanesi. Bir tanesi ise unutkanlık sorunum vardı. Benexol B on iki ile geçirdim. Bana doktorum reçete etti. E, her kullandığımda doktoruma e, dua ediyorum yazmış kullanıcı. Gerçekten de unutkanlık tam bir baş belası. Eğer unutkanlık gibi bir sorununuz varsa mutlaka kan tahlillerinizden sonra doktorunuz zaten size önerecektir bu ve benzeri herhangi bir B on iki vitam- vitaminini. Bir diğer kullanıcı ise şöyle söylemiş. Aralıklarla bu ilacı kullanıyorum. Kilo yaptığı yönündeki görüşler tamamen gerçek. Dışı ilaç kesinlikle kilo yapmıyor demiş. Bir diğer kullanıcı ise cildim çok yıpranmış görünüyordu. İlacı kullanmaya başladıktan sonra daha güzel ve daha canlı bir cilde kavuştum demiş. Son olarak başka bir kullanıcının daha yorumunu okumak istiyorum. Zararı olmaz, yararı olur. Doktorum önerdi. Kendimi iyi hissetmiyordum. Aşırı stresli bir dönemden geçerken kullandım. Şu an çok daha iyi hissediyorum demiş. E, zaten videonun başında da söylemiştim. Ürün e, vücut yorgunluğunu ve strese bağlı olarak e, bitkinlik, halsizlik durumuna karşı da oldukça etkili. Tabii ki yine bu vitamin eksikliğinden kaynaklandığı için etkili. Bunu bir ürün gibi değil de bunun bir ilaç olduğunu bilincinde olarak kullanmakta fayda var. Benexol B iki, B on iki tableti siz kullanıyorsanız kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi de Hem benimle hem de videoyu izleyen diğer kişilerle paylaşabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala, kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.